Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bir açıya eş bir açı çizer kazanımını inceleyeceğiz. Eş açı iki açının eş olması. Yani iki açının eş olması demek açı ölçülerinin birbirine eşit olması anlamına gelir. Eş açılarda açıyı oluşturan ışınların uzunluklarının veya yönünün herhangi bir önemi yoktur. Yeter ki açıların ölçüleri birbirine eşit olsun. Bunun için öncelikli olarak bir tane açı oluşturalım. Rastgele bir açı çiziyorum. Bu açımız D E F açısı. Hatırlarsak uç orta uç kuralına göre okuyorduk açıları. D E F açısı alalım bir tane. Bu açıyı iletki yardımıyla kaç derece olduğunu bir ölçelim. Evet, orta noktamızı açının köşesine getirdik. Diğer e, ışının bir ışını iletkimizin kenarıyla eşleştirdik ve gördüğümüz üzere bu açımız yaklaşık olarak kırk yedi derecelik bir açı. kırk yedi derece olarak ölçtük. Şimdi bu açıya, D E F açısına eş bir açı olarak kırk yedi derecelik bir açı oluşturacağız. Bu burada hatırlatmak isterim. Bir açının ölçüsünün kaç derece olduğunu sembol ile gösterirken bir S harfi parantez içerisinde açının ismi ve daha sonra eşittir açının kaç derece olduğunu yazabiliriz. Şimdi biz D E F açısına eş bir açı oluşturacağız. Bunun için bir tane ışına ihtiyacım var. Rastgele bir ışın çiziyorum. Bu ışınımızın yönü sol tarafa doğru baksın. Başlangıç noktasına L diyelim. Burası K olsun. Şimdi kırk yedi derecelik bir açı oluşturmam gerekiyor. Bunun için başlangıç noktasına iletkimizin orta noktasını koyuyorum. kırk yedi derecelik bir açı. Evet, kırk yediyi işaretledim. Bu işaretlediğim nokta ile ışının başlangıç noktasını birleştirdiğimde D E F açısına eş bir açı oluşturmuş oluyorum. Burayı da M olarak isimlendirelim. K L M açısı kırk yedi derece olduğu için D E F açısı ile K L M açısı birbirine eş açı olarak ifade edilir. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bir açıyla diğer eş bir açının ölçüleri eşit olsun yeter ki, bu yeterli. Ama ışınlarının ne kadar uzun olduğu, hangi yöne baktığı, bunlar pek önemli şeyler değil. Evet, bu videomuz bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere.